Hopiş, hopiş, hopiş. Ay, günaydın arkadaşlar. Merhaba bu arada. Bugün sizlerle birlikte vlog, vlog, vlog çekiyorum. Bir günlük vlogumu çekeceğim. Bu arada sonunda da bir sürprizim var size, haberiniz olsun. Neyse. Hadi gelin ilk önce birazcık kakamı yapayım ya. Kakam geldi. Ay. Ay, kaka yapmakta ne zor var ya. Çok zor. Ellerimi yıkayayım. Kaka yaptıktan sonra ellerimi yıkayayım. Yıkadım. Fışı fışı fışı. Şimdi biraz saçımı tarayayım. Bir dakika. Olmadı. <laughs> Fış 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 fış. Ay saçım da çok güzel. Çok rengarenk bir saçım var ya. Mor ve mavi çok seveyim. Birazcık dişlerimi fırçalayayım. Şuraya gideyim de biraz dökeyim. Fış fış fış. Ha pu. Fış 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 fış. Ha pu. Ay o da oldu şimdi. Birazcık gidip kahvaltı yapacağım. Bu arada bu yayı da söyleyeyim size. Bu yayı kullanmıyorum. Arkadaşlar bu yaşı benim misafir odam. Misafirlerim geldiğinde misafirleri buraya koyuyorum. Dört kişi misafirim gelebilir. Haberiniz olsun. Bir de bu yaşı var. Buraya da misafirleri koyuyorum. Evet. Şimdi birazcık televizyon izleyeyim. Yok ya. Yemek yiyeyim. Karnım acıktı. Çok karnım acıktı ya. Pijama yaşam, bafu mu yaşam? Bafu yiyeyim, bafu. Öteyim de yiyeyim bari. Oh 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 oh, tadı da çok güzel ya. Oy. Kola alayım ben bir de gidip. Kolamı da alayım. Ya yazık buzdolabında bari kapatayım ya. Yazık ya. Şunu kapatmamışım ya. Ay, çok güzel çok. Biraz da oturayım şöyle. Oturarak içeyim. Ay yazık bu evi yananlara çok üzülüyorum ya. Evler yanmasın. Şu keyfime bakın. Oh keyif de keyif. <laughs> Ay canım sıkıldı, biraz biyoma yiyeyim ya. Biyo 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 biyoma yiyeyim biraz. Heh, telefonumu da aldım. Dıt dıt.
Alo.
Alo biyo, ne yapıyorsun?
Hiç iyiydim. Sen ne yapıyorsun?
Kız iki, iki saat, iki hafta tatile gittiniz gelmediniz ya.
Ne yapayım ya?
Daha çok mu var bu ya? Canım çok sıkılıyor ya.
Evet ya, daha çok var ya.
Bir dakika bu kapat da görüntülü arayacağım.
Tamam. Çıkıt.
Dur bir ayayım. Dıt.
Alo.
Alo buyocuğum.
Ne oldu?
Ay ne kadar da özlemişim ya. Canım buyom benim. Tipsiz buyom ya.
Bak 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 bak. Sensin o tipsiz Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Buyo şaka yapıyorum ya. Çok komiksin. Bir şey söyleyeyim mi buyo?
Hı.
Siz tatilden ne zaman geleceksiniz? Dur bir dakika gizli bölüme gireyim de konuşayım. Siz tatilden ne zaman geleceksiniz?
Hmm, on gün kalıp geleceğiz.
on gün sonra mı geleceksiniz buyo?
Ya da on beş gün.
Ya buyo şaka mı yapıyorsun? Buyo beni delirtme.
on beş dedim. on beş dedim. Ya on kere on, on kere kalacağız ya beş kere kalacağız.
Allah'ım ya Rabbim delireceğim buyo ya. Burada delirmekten böyle dönüyorum baksana buyo.
E ne yapayım ya?
Buyo sana verdiğim oda boş kaldı buyo. Özlemişim buyomu ya. Ne yapıyorsun buyo?
Ben de seni özledim. Ne yapalım artık?
Evet denize de çok giyiyormuşsun.
O kadar çok ki her sabah giyiyorum. Ona kadar giyiyorum.
O ne kadar mı? Buyo neden o kadar çok giyiyorsun? Ben şey giyiyorum bir de ya. Ay şu an ağlayasım geldi buyo yani.
Hem de hem de akşam ona kadar.
Neyse moralim daha çok bozulmasın buyocuğum. Hadi bay bay öpüyorum seni.
Bay bay. Seni çok seviyorum. Hadi bay bay.
Ya bu buyo beni delirtecek ya. Daha bir de diyor ki on on beş gün diyor. Ben on on beş gün nasıl sabredeyim ya. Neyse biraz kaykayıma bineyim de gezeyim yani. Of of ya bıktım şu buyodan. Arka bahçeden alayım da geleyim bari şunu. Kaykayımı alayım gideyim de arka bahçeden.
Yapabiliriz.
Evet. Kaykayımı aldım. Hadi gelin biraz gezelim. Fış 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 kayıkçı. Kayıkçının köyü geldi. Ne oldu ya unuttum. Biraz parka gideyim de şurada. Aslında ben bakıcıya giyiyorum. Böyle şurada bir labirent var ya, o yaya giyiyorum. Çok eğlenceli oluyor ya. Keşke bu yom da gelse de beraber giysek artık. Öf, bu. Kaykayla mı giysem ne yapacağım? Bir yamaclık yapacağım. Kaykayla giyeceğim bu yaya. Ne şöyle bakıcı abla bu yalayda yok. Giyeyim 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 şöyle giyeyim. Dışarı çıkıyorum. Ay düştüm. Arkadaşlar bu arada bu yalaya bir ağaç ev yapılmış ya. O yaya mı gitsem ne yapsam bir yaş? Gideyim bence. Siz ne dersiniz? Gidelim gidelim ağaç eve bakalım. İnşallah sökmemişlerdi. Yoksa ağlayayım ağlayayım böyle şıyıl şıyıl. Ağlayayım.
Of ya. Şöyle kestiğimelerden gideyim. Of bu ya of. Şimdi beraber giderdik. Niye gittin ki ya? Bu ne? Dion. Ya küçücüğüm zaten Dion'a bineceğim. Şu anda o ağaç evi buluyorum. Orada biraz oynayayım. Nasıl olsa minicik kendi başına yaşayan bir çocuğum ben yani. Nasıl olsa ay düşüyordum ya. Şimdi şu bir kaykayımı bırakayım.
İnşallah.
Heh, evet şimdi Dion'a binebileyim. Bin. Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum. Anne. Ay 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 bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Aha şu an şey dediğim yer. Ay ya ne oynuyorsun ya amin. Evet biraz daha gidelim de şöyle. Ha ben yanlış şey söylemişim ha bu yaşı. Var mı acaba arkadaşlar ya? Duyun arkadaşlar ben şuradan bir ineyim ya. Oo, Allah! Ya arkadaşlar ağlayacağım ya. Burada ağacı sökmüşler. <laughs> Ağlıyorum şu an yani. Niye ya? Niye bizim gibi çocukların parası olmadığı için biz de şey yapamıyoruz? Uf, neyse hadi gelin gidelim ya. Arkadaşlar, arkadaşlar oradan şiniyle ayrıldım. Şineylerimi bozdu çünkü o yaşı duymuyor yayım ya. Dıt, duyun bekleyin. Dıt, dıt.
Alo.
<laughs> Biyo, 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 biyo.
Ya ne oldu biliyor ya? Yok.
Biyo. Bana bir daha biliyor dememiyor. <laughs> Allah'ım ya bu biyo benim sinirlerimi bozuyor. Biyo ben gittim o ağaç eve dediğimiz ağaç eve gittim biyo.
Hı hı.
Bir de ne göreyim biyo yok.
Ne? Çok güzeldi ama ya. Keşke olsaydı.
Evet biyo yok. Ya biyo ben geleceğim diye mi sökmüşler onu ya? Vallahi sinirim bozuldu.
Valla olabilir ya.
Allah'ım dalga geçiyorum çocuklar o da olabilir diyor.
E gelsin.
Biyo sen de mi benimle dalga geçiyorsun? Duy bir şuradan biraz dondurma alayım ya canım çekti. Hı, aldım. Evet bu ya aldım dondurmamı yedim. Evet konuşabiliriz ya. Çok sinirim bozuldu bu ya.
Dans et de gelsin yerine. Ben hep dans ederim gelir.
Yok bu ya istemiyorum ben sallanacağım.
Allah'ım ya.
Neyse hadi öpüyorum bu yocum bay bay.
Bye bye Cinkom.
Ya arkadaşlar şanca bakar mısınız? O kadar kısa boylu ki şanca üstünden gidiyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse biraz dondurmamı yemeye devam edeyim.
Allah'ım ya Rabbim. Binemiyorum salıncağa. O kadar kısa boyluyum ki. Salıncaklar bir duyun. Bir duyun da bineyim. Şiniyim bozuldu. Şiniyim bozuldu. Neyse ben de şuradan gideyim. Şöyle çatıya çıkayım, biliyorsunuz çok yaramaz bir çocuğum. Polisin çatısına çıkalım. Ha arkadaşlar bir sürprizim var demiştim size, duyun bekleyin. İlk önce şunu bir göstereceğim size. Aman düşme. Arkadaşlar bakın burada ne var. Neyse. Şimdi ben bir eve gideyim, hemen geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sürprizimi gösteriyorum. Hazır mısınız? Gözlerinizi bir kapatın önce. Bekliyorum. Bir, iki, üç. Gözleriniz kapandı. Şimdi ben gideyim, bekleyin. Açın dediğimde açın. Üç, iki, bir, açın arkadaşlar. Bakın ben garajıma ne yaptım. Biliyorsunuz motosikletim. Küçücük bir şey. Onu da şuraya bir yere sıkıştırayım. Burada ben de yani daha küçük olduğum için beni kamp alanına götürmüyorlar biliyorsunuz. O yüzden çok üzgünüm. Neyse. İşte ben de ne yaptım? Geldim garajıma, çadırımı yaptım. Şüpheyim ya. Gelin burada mı yatsam böyle? Bakın yatılabiliyor. Neyse ben ilk önce buradan sonra üstümü bir değiştir değiştireyim. Bekleyin. Nereden? Evet burada. Üstümü değiştirip geliyorum arkadaşlar. Evet bakın çok tatlı ayıcıklı pijamamı giydim. Bunu yeni aldım. Hadi şimdi garaja gidelim. Hoppi hoppa hoppi hoppa hoppi hoppa. Şuraya gideyim. Ay arkadaşlar. Vallahi ben bugün çok yoruldum. Benim genellikle günlerim böyle geçiyor. İşte biraz geziyorum, bu yomla konuşuyorum. İşte şöyle dikleyi şeyleri falan gidip bakıyorum. Kalkıyorum, üstümü değiştiriyorum, kakamı yapıyorum. Böyle geçiyor arkadaşlar. Şu anda şöyle. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yanaklarınızdan öperim.